Merhaba arkadaşlar, kirpik liftingi nedir? Şimdi hepimizin biliyorsunuz kadın olarak işte kaş olsun, kirpik olsun mutlaka bakımlara ya da daha güzel görünme gibi isteklerimiz oluyor. Şimdi kirpikler de özellikle böyle aşağı doğru biz pırasa gibi diyoruz onlara. Uzun olabilir ya da aşağı doğru bakıyordur. Eğer kirpiklerinizin böyle kıvrımlı görünmesini istiyorsanız ve daha işte rimel kullanmayayım ama bakım da yaptırayım diyorsanız işte o zaman arkadaşlar ipek kirpiklerine kirpik liftingi kullanabilirsiniz. Normalde kirpik liftinginin kalıcı süresi 2-3 aydır ama ilk bir kere yaptığımızda 1,5 ay hiç bozulmadan çok rahat kullanabiliyorsunuz. Bunu uyguladığımızda birinci aşama kirpiklerinizin daha yukarı doğru kıvrık görünmesidir. İkinci aşamada mutlaka kirpiklerinizin bakımı yapılır. Üçüncüsü aşamada da kirpikler boyanır. Böylelikle 1,5 ay rimel sürmeden de kirpiklerinizin daha böyle kıvrımlı görünmesini ve bakımlı görünmesini sağlayabilirsiniz.